Ünlü oyuncu Aydemir Akbaş Galatasaray Kulübü'nün yıllık mali olağan genel kurulunda oy kullandıktan sonra Nişantaşı'nda objektiflere yansıdı. Akbaş, Bergen filmini de sert bir dille eleştirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir simitçi tezgahındaki sandalyeye oturup dinlenen Aydemir Akbaş, Bergen filmi hakkında ilginç bir yorumda bulunup, şarkıcı filmi, yüzüne kezzap atılmış, ızdırap çekmiş, bitmiş. Bunun enteresan bir tarafı var mı? Ama tuttu helal olsun, dedi. Kendi rol aldığı filmleri dahi izlemediğini ve sinema filmlerindeki senaryoların alıntı, dizilerin ise Kore dizisi olduğunu savunun usta oyuncu, oyuncu yok ülkede. Bana bir Ali Şen gibi baba bulsanıza. Bir Kadir Savun, bir Erol Taş bul. Bir şey yok yeni nesilde. Bir Adile Naşit, bir Ayşen Gruda bul. Var mı? Yok. Bergen'in şarkıcı filmi, yüzüne atılmış, bunun enteresan bir tarafı var mı? Ama tuttu helal olsun. Kendin yazmıyorsun, bütün filmlerin çoğunun senaryoları alıntı dedi. seksen altı yaşında olduğunu belirten Aydemir Akbaş, vasiyetiniz hazır mı, sorusu üzerine, Galatasaray hakkında bir vasiyetim olabilir, cenazem hakkında bir vasiyetim olabilir. seksen altı yaşındayım ama doksan beşten evvel gitmem. Bazılarına başa belayım, diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.